Mahlukat-ı ilahiyenin neden halk olunduğunu soracak olursak, Hak Teala buyuruyor ki, Estaizu billah ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Biz cinleri ve insanları beni bilmek için illa liyarifun, illa liyabudun. Beni bilip bana ibadet etmeleri için halk eyledim. İnsanları ve cinnileri, görünen ve görünmeyen kuvvetleri. Mahlukunda ekmeli insan, sonra cin, cinni, görünmeyen kuvvetler yani. Bunlar da şerefli oldukları için onlara Allah ibadet tekalifini verdi. Yani ibadet yapın bana dedi. Şerefli olduğu için. Diğer mahlukatı da kendi vücudundaki bulunan ayat-ı beyinatı görmeyen gafillere o hayvanlarla vahdaniyetini ilan eyledi. İnsanın kendinde bulunan ahlak-ı zemime, yani kötü ahlakları ve ahlak-ı hamideyi hayvanlarla insanlara gösterdi. İçinde bulunan ahlak neyse onun remzi olarak hayvana icat etti Allah. Ve aynı zamanda da insanların yaşaması için onları vasıta kıldı, sebep kıldı. Hayrını şerrini bilmeyen bir adam öküz gibidir. Öküz onun remzidir. Ve aynı zamanda öküz insana hadim oldu. İnsan onu kesti, etini yedi. Derisinden kendisine ayakkabı yaptı. Aynı zamanda arabaya koştu, tarla sürdürdü, yük çektirdi. Ne hakkı var hayvana bu şekilde muamele etme insanoğlunun? Allah çünkü onu insanoğluna hadim olarak yarattı. Ve aynı zamanda insanda bulunan şehvani kuvvetin timsali olarak eşeğe halk etti. Ve aynı zamanda gene eşeği insana hadim etti. Üzerine biniyor, yükünü götürtüyor. İşte karıncayı tamağı gösterdi. İnsandaki tamağı topluyor, topluyor, topluyor. Karınca topladığını yemeden ölür. Ve böylece bunların biz birer menfaatlerini sayıyoruz öyle birer tane. Daha çok şey var. Hayvanların kiminin sembolünden istifade insanlar görsün diye hem vücudundan, hem sütünden, hem kanından, hem derisinden insanlara menfaat sağladı. İnsanın kursağına düşen bir tek üzüm tanesi, ya bir kerez tanesi, ya bir buğday tanesi 365 gün gibi güneş çıktı, yağmur yağdı, ay doğdu. İnsanın kursağına insin için yapıldı bu. Yaşayan insanların dünyada rahat etmeleri için Allah bir takım doktrinler gönderdi peygamberler vasıtasıyla. Kur'an gönderdi, Tevrat gönderdi, İncil gönderdi, Zebur gönderdi, Suhuf gönderdi. Bir takım doktrinler verdi ki adalet temin ola, birbirlerine tecavüz etmeyeler. Ve aynı zamanda da bu böyle bu vaz olduktan sonra bu alemden sonraki alemde de dünyada yapılan ceza ve kabahatların mükafatı yahut cezası gösterileceğini haber verildi. Eğer ahiret olmasaydı dünyada yapılan haksızlıklar, ya yapılan hayırlar yahut şerlerin karşılığı olmaması lazım gelirdi ki iyilik yapan adamın iyiliği heba, zalimin de zulmü yanında kar kalacaktı. Öyle olmadı. Mahşeri hazırladı Allah kıyamet gününde ki bu kısa hayatın hesabını orada sorarlar. Ve hayır yapanlar için bir bina inşa eyledi, ismine cennet koydu.
Şer yapanlar içinde Allah bir hapishane yaptı, ismini cehennem koydu. Bu alemden sonra iki makama gidildi. Ya ehli cennet olundu ya ehli nar. Üçüncüsü yok. Cennet, cehennem, dünya, ahiret, mevsimler, kışlar, yazlar, güzler hepsi insan için halk olundu. Allah buyurdu ki, ey insanoğlu, bütün mevcudatı, görünen görünmeyen bütün nimetlerimi, düşünebildiğin, düşünemediğin, bildiğin, bilmediğin her şeyi senin için hazırladım. Seni de kendi zatım için hazırladım. İşte bunu düşünenlerin ruhları tekamül etti dünyada. Hayvanı gördü, ibret aldı, yağmuru gördü, ibret aldı. Kur'an'dan ibret aldı, Tevrat'tan ibret aldı, İncil'den ibret aldı, suhuflardan ibret aldı. Ne oldu? Ruh tekamül etmeye başladı. Ruh semaviydi, arşıydı yani arştan da ruh, topraktan da ceset idi. İkisi izdivaç ettiler ikisi, evlendiler yani. Ruh bedenin üzerine bindi. Ölüm geldiği vakitte vücut toprağa gitti fakat ruh hakka gitti. İşte Allah'tan geldi, Allah'a gidiyor şimdi. Niçin geldiğimizi, nereden geldiğimizi ve nereye gittiğimizi ve niçin gittiğimizi ve ruhun da inkişaf ettiğini sorduğu soruya cevapları verdim. Acizane tabii vermiş olduğum cevaplar deryadan bir katre, şemsten bir hüzme, topraktan bir zerredir. Gözlerinde ibret olanlar bunları gördüler. İbretli göz sahibinin dostu oldu. İbretsiz göz sahibinin başı üzerine dolaşan düşmanı gibi oldu.